Çeyizhanem YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte dana böbrek yapacağım arkadaşlar. Ben de ilk defa yapacağım. Şöyle ilk önce halka halka doğruyorum. Daha sonra o halka halka doğramış olduğum böbrek parçalarını tekrar küp küp doğrayıp yemeğe hazır hale getireceğiz. Şimdi doğramış olduğumuz böbrekleri kuşbaşı şeklinde güzelce doğruyoruz. Daha sonra yıkayıp tenceremize atıp güzelce kavuracağız. Evet, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böbreklerimizi, dana böbreklerimizi kuşbaşı şeklinde doğradım. Şimdi ısınmış olan tenceremin içerisine atacağım. Evet arkadaşlar, tenceremi ocağıma aldım. İçerisine doğramış olduğum böbreklerimi güzelce koyuyorum. Yağ falan su eklemeden ilk önce kendi suyuyla pişirip daha sonra suyunu çekecek. Tekrar ben üzerine bir bardak su ilave edip öyle pişireceğim. Daha sonra piştikten sonra içerisine malzemelerini ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi kendi suyunda yavaş yavaş pişiyor. Böbreklerimiz kendi suyunu bayağı bir saldı. Tekrar o suyu çekmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi böbreklerimiz kendi suyunu çekti. Şimdi ben içerisine birazcık sıvı yağımı ilave ediyorum. Yeteri kadar şöyle suyu ila, yağımızı ilave ettim. Güzelce karıştırıyorum. Yağımızı ilave ettik böbreklerimize. Daha sonra şöyle tuzumuzu ekliyorum. Biraz da böyle kavuruyorum. Doğramış olduğum soğanlarımı da güzelce böbreklerimin içerisine ilave ettim ve kavurmaya devam ediyorum. Şöyle güzelce kavrulan böbreklerimin içerisine şöyle yarım tatlı kaşığı kadar pul biber ilavesi yapıyorum. Pul biberimizi ekledikten sonra şöyle birazcık da karabiber ekliyorum. Böbreğin o ağır kokusunu birazcık hafifletsin diye biraz da kekik ekliyorum. Birazcık da kekik serpiştiriyorum.
Dana böbrek kavurmamızı yaptım. Hazır arkadaşlar, pişirdim. Yanına şöyle güzel bir soğan ve domates salatası yaptım. Böbreğin yanına gayet güzel ve lezzetli olur. Yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer zil sesini açarsanız göndermiş olduğum videolardan anlık haberdar olursunuz. Herkese iyi seyirler. Diğer videolarımda görüşmek üzere.